Sağlıklı bir gün dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, iki bin on üç yılı acaba sağlıkta Türkiye açısından nasıl geçti konusunda sağlığı yönetenlerle söyleşi dizimize devam ediyoruz. Bugün de Türkiye Kamu Hastaneler Kurumu İstanbul İli Beyoğlu Bölgesi Genel Sekreteri, aynı zamanda Kamu Hastaneler Birliği İstanbul İli Koordinatör Genel Sekreteri Doktor Güven Bekdömür'le konuşacağız. Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Şimdi iki bin on üç yılı e, geride bırakmak e, üzereyiz.
Evet.
E, geriye baktığımızda, iki bin on üç yılının bir değerlendirmesini yaptığımızda sağlıkta nasıl bir tablo ortaya çıkıyor?
Şimdi hem kendi değerlendirmemi hem de O E C D'nin iki bin on üç e, sağlık raporunun Türkiye karşılaştırmasından da bahsederek sorunuzu cevaplandırayım. Türkiye'de e, basında da izlediğimiz kadarıyla şöyle bir algı var. Gittikçe sağlık harcamalarımız artıyor algısı. Acaba bu O E C D ülkelerinde nasıl, Avrupa'da nasıl, Amerika'da nasıl? Hem bu karşılaştırmalı bir tabloyu ben size sunmak istiyorum. O E C D iki bin on üç raporunda Türkiye'de gayri safi yurt içi hasılanın yüzde altı nokta birini biz sağlığa harcıyoruz. Bu oran O E C D ülkelerinde yüzde dokuz nokta üç ortalamada, Amerika'da yüzde on yedi nokta yedi. Aslında biz ülke olarak hızla zenginleşiyoruz. Baktığımızda son on yılda kişi başına düşen yurt içi hasıla üç dört bin dolarlardan şu anda on bin doların üzerine bir rakama geldi. Ülke olarak zenginleşirken tabii sağlığa yaptığımız harcamalarımız da artacak. Aslında burada paralelliğe bakmak lazım. Şimdi ülkemize baktığımız zaman kamu sağlık harcamalarıyla kamu dışı, e, kamunun yine sağlık dışındaki yaptığı harcamalarının artışlarına baktığımız zaman sağlık harcaması aslında yine yeteri derecede değil. O kadar yüksek bir e, sağlık harcaması e, ayırmıyoruz. O E C D ülkelerine baktığımızda da aslında şu anda ülkemizin gayri safi yurt içi hasılaya oranla sağlığa ayırdığı para yeterli durumda değil. Biz bunu daha da artırmalıyız. Niçin? Bir kere nüfusumuz yaşlanıyor. Her ne kadar Avrupa'ya göre daha genç nüfusa sahipsek de iki bin elli yıllarına doğru belki de e, nüfusumuz hızla yaşlanmış olacak. Peki Türkiye'de son on yılda neler düzeldi? Yine O E C D diyor ki Türkiye'de ortalama ömür diyor şu anda yaklaşık yetmiş beş yıla çıktı. Bu Avrupa'da ne? Avrupa'da yaklaşık seksenli yıllarda, seksenli yaşlarda bir kişinin ortalama yaşam süresi. Fakat bin dokuz yüz altmışlı yıllarda diyor bu O E C D ortalaması ile Türkiye ortalamasındaki fark yirmi yıldı. Yani bir Avrupalı ortalama bizden yirmi otuz yıl daha fazla yaşıyordu. Şu anda bu son on yıldaki bizim hızlı mesafe kat, et, kat etmemiz neyi gösteriyor? Türkiye'deki sağlık parametrelerinin hızlıca iyileştiğini gösteriyor. Bunda sebebi nedir? Bunda da e, Türkiye'de yaşam süresinin uzaması, halk sağlığı alandaki iyileştirmeler, insanların yaşam koşullarının iyileşmesi, tıp alandaki gelişmeler her birini kat söyleyebiliriz. iki bin on üçte bu, bu bakımdan aslında Türkiye açısından verimli geçti. Yine gerek yatırımlar açısından, gerek tıbbi cihaz, teknolojik yatırım açısından, e, gerekse hastalarımızın sağlığa ulaşımı açısından bence başarılı bir yıl olarak geçmiştir.
Türkiye Kamu Hastaneler Kurumu da iki bin on üçte mi e, kuruldu?
iki bin on ikinin Kasım ayında, yani iki bin on üç yılına yakın iki ay kala kuruldu.
Evet.
Asıl iki bin on üç yılında işte bu sene tam sistemimiz oturdu. Tam meyvesini de belki iki bin on dört ve daha sonrasında göreceğiz.
O zaman biraz iki bin on üçü madem konuşuyoruz, tam Türkiye Kamu Hastaneler Birliklerinin kurulduğu bir dönemi, e, bize bu sistem hakkında da biraz e, bilgi verir misiniz?
Evet. Tabii şimdi bu sistemde bir kere bakanlık yapısı da, merkez teşkilat yapısı da değişti. Bakanlıkta özellikle ikinci ve üçüncü basamak hizmetlerini Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu çatısı altında veriliyor. Temel sağlık hizmetleri dediğimiz birinci basamak hizmetleri de Türkiye Halk Sağlığı Kurumu açısından veriyor. İlaç eczacılık da ayrı bir kurum olarak farklı bir bakanlıkta bağlı kuruluş altına geldi, kuruldu. Şimdi Türkiye'de seksen yedi e, tane kamu hastane birliği seksen bir ilde kurulmuş oldu. İzmir ve Ankara'da iki, İstanbul'da ise beş bölgede Kamu Hastane Birliği teşekkül etmiş oldu. Her Kamu Hastane Birliği'nin başında bir genel sekreter, altında tıbbi, mali ve idari hizmetler olmak üzere başkanları bulunmakta e, ve daha alt kademede de hastane yöneticileri, başhekimler ve onlar bağlı müdür ve müdür yardımcıları çalışmakta. Birliğimizin genel yapısı bu şekilde.
Peki Kamu Hastaneler Birliği'nin siz İstanbul sorumlusu olduğunuz için, il genel sekreteri olduğunuz için hemen şunu sormak istiyorum. İstanbul'daki hastaneler iki bin on üç yılda e, nasıl yeniden yapılandı? Çok kısa rica edebilir miyim?
Şöyle, biz göreve başlar başlamaz bir kere acil eylem planı, bir kriz yönetmeye başladık. Bir kere hızlı olarak neleri düzeltebiliriz? Hastanelerimizin, hastaların sağlığa ulaşım açısından o parametrelere baktık. Dedik ki nerede bizim sağlık hizmetimiz tıkanıyor? Hızlıca bunları irdeledik ve çözüm yolu üretmeye başladık. Fiziki mekanlardan iyileştirebileceklerimizi hızlıca iyileştirmeye başladık. İyileştiremeyeceklerimizi zaten belli bir yatırım programı dahilinde devam ediyor. Mesela en hızlı Çözebileceğimiz e, belli yerlere odaklandık. Mesela poliklinik hizmetlerimiz nerede tıkanıyor? Hangi branşlarda çok daha fazla hekime ihtiyacımız var? Hangi hastanede hangi hekimimiz daha az verimli çalışıyor? Nerede daha fazla verimli çalışabilir? Bunları e, analiz ettik. Mesela Baltalimanı Eğitim Araştırma Hastanemiz, biliyorsunuz ki ortopedi ağırlıklı bir eğitim araştırma hastanemiz ve çok yoğun bir eğitim araştırma hastanemiz. Bir artroskopi Türkiye'nin her tarafından, hatta yurt dışından bile buraya hasta geliyor. Artroskopi günlerimiz altı aya kadar randevu veriliyordu. Biz Kağıthane Devlet Hastanemizde baktık, hasta yatak doluluk oranlarımız daha düşük, ameliyatların kullanma oranları daha düşük. Biz iki hastane arasında bir protokol yaptık. Dedik ki Baltalimanı hastalarında gelin Kağıthane'nin de oran ameliyathanelerini kullanalım, oranın yataklarını kullanalım. Biz hızlıca bu altı aylık hasta randevu günlerini, artroskopi günleri hızlıca eritelim.
Peki doktorlar ne oldu? Baltalimanı doktorları mı gitti?
Tabii, tabii, tabii. Baltalimanı doktorları geldiler, Kağıthane'de ameliyathanelerini kullanarak ameliyatlarını burada yaptılar ve hızlıca bu randevu günlerini azaltmaya başladılar.
Şunu öğrenmek istiyorum. Ameliyathane olmadığı zaman bazı ortopedi mesela uzmanları açıkta mı kalıyordu? Yoksa mesai saati sonrasında mı bu Kağıthane Devlet Hastanesi'nde bu tür ameliyatların yapılması mümkün oluyor?
Yo, mesai saati sonrasında değil. Baltalimanı şimdi kendisinin şu anda beş tane ameliyathanesi olan bir hastane. Aslında çok rahat sekiz on ameliyathane ile e, oradaki hekim portföyüne baktığımızda iş üretebilecek kapasitesi var. Fakat hastane fiziki mekan itibariyle küçük olduğu için oradaki hekimlerin e, ameliyathaneleri yetersiz kalıyor. Şeyden sonra kullansak bile, mesai sonrasında ameliyatlar yapılsa bile yetmiyor. Altyapı yeterli değil ki sağlık personeli yeterli değil. İlave hemşire ve anestezi teknisyeni, anestezi uzmanı kadrosu da yeterli değil. Biz burada Kağıthane Devlet Hastanemizin anestezi uzmanlarından, anestezi teknikerlerinden, oradaki hemşirelerinden de yardım aldık. Onları da sistem içine dahil ettik ve hakikaten e, güzel bir çalışmayla randevu sürelerini düşürdük. Aynı şeyi Ok Meydanı Ağız Diş Hastanesi'nde yaptık. Ağız Diş Hastanesi'nde özellikle Türkiye'de özürlü diş çekimlerinin yapıldığı en başlıca merkezlerimizden bir tanesi Ok Meydanı Ağız Diş Hastanesi. Fakat ameliyat yoğun bakım şartları gerekiyor. Öz, e, bu engelli hastalarımızın bir kısmı için onların uyutulması gerekiyor. Biz bunda e, Ok Meydanı Ağız Diş Hastanemizi ve Eyüp Devlet Hastanemizi yardımcı hastane olarak kardeş hastaneye ortak iş yapabileceğimiz hastane olarak kabul ettik ve buradaki üç aylık randevu günlerini de üç güne düşürdük.
Peki, şimdi ben biraz konuyu değiştireceğim. iki bin on üç yılın e, sağlığındaki diğer e, konulara gelmek istiyorum.
Tabii.
E, tam gün e, yasa tasarısına gelmek istiyorum. Artık devlet hastanelerinde ve üniversite hastanelerinde görevli hekimlere e, Özel hastanelerde beşten sonra, yani mesai saati sonrasında çalışmanın önü açılıyor.
Evet.
Yani buna karşılık hekimler muayenehaneleri varsa gidemiyorlar. Yani bir özel hizmeti özel hastanede verebiliyorlar mesai saati sonrasında ama muayenehanelerini kullanamıyorlar. Şimdi hekimlerden buna aslında çoğu hekimin de bir tepkisi ve eleştirisi var. Siz bu konuda e, ne söylemek istersiniz?
Şimdi torba yasa dediğimiz tam gün yasasının aslında otuz dokuz kırk maddesi geçti. Daha henüz yasalaşmadı. Fakat geçen maddelere baktığımızda mevcut kan, e, bir kere gerek üniversite hastanelerinde, gerekse bizdeki eğitim araştırma hastanelerinde ve ortak kullanılan üniversite ve eğitim araştırma hastaneleri dahil olmak üzere bir kere sadece profesör ve doçentler ve bizdeki eğitim görevlileri ilave olarak bizde Bakanlar Kurulu kararı da gerekiyor dışarıda çalışmalar için, ama üniversitede de e, kendi rektörlük kendi bünyelerinde karar veriyorlar. Yüzde, her branşta ancak yüzde ellisi dışarıda çalışabiliyor. Onlar da kendi performanslarına göre sıralama yapılarak en e, hastanede performansı yüksek olan e, öğretim o branştaki, o ana bilim dalındaki öğretim üyelerinin yüzde ellisine ancak dışarıda e, çalışma izni verilebiliyor. Bir özel hastanede e, veya bir başka vakıf hastanesinde. Fakat burada bir şart var. Kendi alabilecekleri hastanedeki döner sermaye tavanlarının iki katını oraya yatırması gerekiyor. Yaklaşık brüt bir on altı bin lira ücret yatırması gerekiyor. Bu diyelim ki tabii, tabii tabii yani özel hastane ile kurum arasında, üniversite ile özel hastane arasında anlaşma yapıldı, sözleşme imzalandı.
Yani şeye, çalıştığı kuruma yatırması gerekiyor.
A hocamız orada çalışmaya başlayacak. Bunun karşılığında on altı bin lira e, o özel hastanenin veya özel üniversitenin e, kamu kurumuna para yatırması gerekiyor. Üniversiteye para yatırması gerekiyor. Bu yüksek bir ücret. E, bu da şunu gösteriyor. Aslında sadece hani dediğimiz gibi belli branşlarda, belki cerrahi branşlarda, belki daha e, üst düzey e, özellikle hizmet yapabilen hocalarımızın e, dışarıda çalışabileceğini gösteriyor. Tüm hocalarımızın değil. Yine e, vakıf, özel vakıf üniversiteleri ve özel hastaneler ancak kadrolarının yüzde yirmisi kadarıyla sözleşme imzalayabiliyorlar. Yani bu yüzde elli e, üniversiteden gelecek e, o ana bilim dalındaki hocaların yüzde ellisinin tamamıyla sözleşme imzalayamıyorlar. Kendi kadroların yüzde yirmisiyle burada da bir kısıtlama var. Bu aynı zamanda bizdeki de bu e, taslağın Bakanlar Kurulu kararıyla gerçekleştirmesi halinde, Bakanlar Kurulu'nun izin vermesi halinde bizdeki doçentlerimiz, profesörlerimiz ve eğitim görevlilerimiz de aynı imkandan yararlanabiliyorlar.
Hekimlere yönelik e, fiziksel şiddet iki bin on üç yılında aslında e, maalesef ki zirve yaptı ve medyanın da en çok e, yer verdiği konulardan biri oldu. Yani sağlık deyince, sağlık haberleri deyince baktığınızda hekime yönelik şiddet haberleri çok sık karşımıza çıkıyor. Bu e, konuda değerlendirmeleriniz e, nedir ve kamu hastanelerinde de çok sık yaşanan bu duruma karşı ne tür önlemler alındı ya da alınacak?
Bir kere hakikaten gerek sağlık personellerimizin gerek vatandaş bakım tarafından baktığımızda e, sağlıkta şiddet hiçbir zaman kabul edemeyeceğimiz bir olgu.
Hı hı.
Kendisinizi, kendisine şifa kaynağı olmayı kendisine vazife adetmiş bir e, çalışan grubuna şiddet uygulamak insanın hafızasını alacağı bir şey değil. Bunun muhtemelen şiddete götüren sebepleri vardır. Bunların başında belki her iki tarafta bir iletişim sorununun gerek sağlık çalışanlar tarafından gerekse hasta ve hasta yakınlar tarafından iletişim sorunları olduğu e, sa- sağlıkta şiddete götüren sebepleri irdelediğimizde bunları görmekteyiz. Önlem olarak neler yaptık? Bir, hastanelerde beyaz kod uygulaması başlattık. Bir yerde şiddet olayı olduğu an e, beyaz kodu herhangi orada beyaz kodla ilgili bir telefonlarımız var, özel telefonlarımız. O arandığı an, beyaz kod alarmı verildiği an hastanenin güvenlik görevlileri oraya müdahale ediyorlar. İkincisi, bununla ilgili ciddi bakanlığımız tarafından e, burada şiddet uygulayan vatandaşlar veya yakınlarının e, direkt gözaltına alınması ve direkt hapis cezası ile cezalandırması ilgili yasa taslakları üzerinde çalışılıyor. Gönül ister ki hiç bunlara gerek kalmadan vatandaşımız tarafından da kendisine sağlık hizmetini sunmaya adamış sağlıkçılarımıza, personellerimize hiçbir şiddet uygulanmasın ama genelde baktığımızda dünya genelinde de özellikle e, polislerden sonra sağlıkçılar en fazla şiddete maruz kalan ikinci meslek grubu e, içinde bulunuyorlar.
Sohbetimizin son üç buçuk dakikası içerisindeyiz.
Evet.
iki bin on üç yılını değerlendirdiğimizde acaba e, Türkiye'de gerek özel sağlık sektörü olsun, gerek e, kamu hastaneleri olsun, sağlık turizmi açısından e, ne ölçüde yararlanabildi imkanlarından?
Şimdi e, sağlık turizmi ülkemizde hızlıca gelişiyor. Daha da gelişmesi lazım. Yaklaşık iki bin on üç yılında sağlık turizminden gerçekleşen elde edilmesi gereken miktar üç yüz milyon lira. Ama bunun kısa zamanda bir milyar dolara, daha da uzun zamanda beş milyar dolarlık bir gelir elde et, e, etmeyi amaçlıyor. Çünkü Türkiye'de hakikaten E, biz de sunduğumuz sağlık hizmeti Avrupa'ya ve Amerika oranla daha ucuz elde edebiliyoruz ve Türkiye cazip bir ülke haline geldi. E, yurt dışındaki kişiler tarafından veya sağlık hizmetini e, almak isteyen kişiler tarafından. E, ayrıyeten Türk, Türkiye'deki teknoloji imkan, imkanlarımız, teknoloji cihaz parkurumuz çok geniş e, şeyde. Biz aynı cihazla burada bir M R'ı otuz beş ile elli lira arasında mal ederken bunu yurt dışına baktığımız zaman üç yüz euroya kadar bunlar çıkıyor. Randevu sürelerimiz çok kısa. Hakikaten Türkiye sağlık açısından, sağlık turizmi açısından çok cazip bir ülke. Eksiğimiz ne? Eksiğimiz bir hekim sayımız çok eksik. İkincisi yardımcı sağlık personeli dediğimiz hemşire, ebe, teknisyen kadrolarımız eksik. Bunlar da aslında tamamlandı, tamamlan, tamamlan, tamamlanır tamamlanmaz e, Türkiye çok cazip bir merkez olacak.
Şimdi son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, siz gerçi kamu, İstanbul'da kamu sağlığından sorumlusunuz, kamu hastanelerinden ama iki bin on üçün değerlendirmesinde özel sağlık kuruluşlarını, özellikle özel hastanelerin e, gelişmelerini, çalışmalarını nasıl buldunuz?
Evet.
Ve e, park ücretleri yüzde iki yüz arttırıldı. E, bu konu nasıl etkileyecek? Aslında gelişen e, kamu hastaneleri de bir yerde özel hastanelerle rekabet mi edecekler bundan sonra? Özel hastanelerin işi biraz daha mı e, zor olacak kamudaki gelişmeler karşısında?
Aslında bizim S U T fiyatı dediğimiz Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hizmet başına ödediği ücret, sağlık uygulama tebliğ ücreti önceden özel hastaneler tarafından yüzde doksana kadar alınabiliyordu. Bu yüzde iki yüze çıkarıldı. Yani yüzde iki yüze kadar özel hastane ilave ücret alabilecekler. Tabii bizim zaten şu andaki mevcut uygulamada da hastanelerimiz çok yoğun. Biz özelin de gerek üniversitenin de sağlık iş yükünün altına tamamen girmesinden yanayız. Ama baktığımızda genel olarak tüm muayeneler Türkiye'de yaklaşık altı yüz milyon üzerinde bir muayene yapılıyor. Bunun yüzde altmış beşi bizim bakanlığımız hastanelerinde. Uzman hekime baktığımız zaman da biz ancak uzman hekimin yüzde ellisinden daha az, e, hepsi yüzde ellisinden daha az bir orana sahibiz. Ama yaptığımız iş tüm poliklinik yükünün yüzde altmış beşini çekiyoruz. Acil yükünün ise yüzde seksen dokuzunu çekiyoruz. Biz istiyoruz ki nitelikli ameliyatlarda, A grubu ameliyat dediğimiz ve nitelikli hizmetlerde özel sağlık hakikaten, hakikaten başı çekiyor. Ee, bizde sunulan sağlık hizmetinin önemli bir kısmını veriyor. Ama poliklinik hizmetinde ve acil hizmetlerde ve yoğun bakım hizmetlerde gerek üniversitenin gerek özel hastanelerin daha da katkıda bulunmasını istiyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum Sayın Bektemür, Medikal'e katıldığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sağlığı yönetenlerle iki bin on üç yılının değerlendirmesini almaya yarın da devam edeceğiz. Ee, sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz size. Hoşça kalın.